Bir takipçimin isteği üzerine bu oyunu analiz ediyorum. Oyunu görür görmez dedim ki bu kesinlikle kanalımda olmalı. Hazırsanız oyuna başlayalım. Tal oyuna E4 hamlesiyle başlıyor. Merkeze piyon yerleştirdi. Filin ve vezirin çaprazını açtı. E5 merkez mücadelesine dahil oluyor. Filin ve vezirin çaprazını açıyor. At F3, E5'i istedi. At C6, E5'i koruyor. Fil C4, İtalyan açılışı, fil F7'ye bakış atıyor. At F6, E4'e baskı uyguladı. Tal enerjik bir biçimde oyuna devam ediyor. D4, merkeze piyon yerleştirdi. E5'i hücum ederken filin çaprazını açtı. D6, E5'i koruyor. D alır E5. Tal gerilimi sonlandırıyor. Siyahlar bu konumda D alır E5 yaparsa beyazların tempo avantajının olduğu dengeli bir oyun olurdu. Jack Miller oyuna at alır E4 hamlesiyle devam ediyor. Merkeze E4 piyonunu alıyor. İddialı bir tercih. Jack Miller mücadeleye varım diyor. Tal'den mükemmel bir fil fedası geliyor. Fil alır F7 çift ünlem. Ama bu geçici bir feda. Şah alır F7, fili alıyor. Vezir D5, çatal atıyor. Fil E6, şahın çaprazını kapattı ve veziri istedi. Vezir alır E4. Tal verdiği aleti bir piyon önde geri alıyor ama iki tarafında kazanımları var. Siyahların fil çifti var ve yapay rok yapabilirse şahını güvenli bir konuma getirip açılan F dikeyinden kalesini aktifleştirebilir. Fil E7, kalesinin yatayını açıyor. Kalesini oyuna girip şahını G8 atmak istiyor. Şah güvenliğini sağlıyor. D5, merkeze piyon getirdi ve veziri istiyor. Vezir D3, vezir tehditten çıkıyor ve H7'ye baskı uygulamaya devam ediyor. Kaleyi H7 savunmasına bağladı. Vezir D7, vezirini gelişti, kaleler arasındaki bağlantıyı sağladı. Kale E1, Tal kendisine alan avantajı sağlayan E5'i destekliyor. Kale A F8, Jack Miller H dikeyindeki piyonu koruyup H dikeyindeki kalesini F dikeyine getirebilirdi. Ama bu hamleden anlıyoruz ki H8'deki kalesini G veya H dikeyinden şah kanadı saldırısında kullanmak istiyor ve şahını vezir kanadına aktarma planını uygulamaya koyuyor. At C3, D5'e baskı uyguluyor. Şah E8, şah kendisini vezir kanadına atmaya çalışıyor. At G5, file ve H7'ye baskı oluşturuyor. Fil C5, F2'ye baskı oluşturuyor. Bu konumda Tal file E3 ile F2'yi korumaya çalışırsa D4 hamlesi var. At alır E6, rakibinin fil çifti avantajını elinden alıyor ama F2'yi bıraktı. Fil alır F2, şah çekerek tempo ile F2'yi alıyor. Şah H1, şah tehditten çıktı. Fil alır E1, kaleyi alıyor. Bu konumda Tal'e üstünlük veren tek hamle var. Bu hamle at alır D5 hamlesiydi. Tal oyuna at alır F8 hamlesiyle devam ediyor. Kaleyi aldı, veziri istiyor. Kale alır F8, atı kırıyor.
Fil G5, şahın etrafındaki koyu renkli karelere baskı uygularken kalesinin yatayını açtı, fili istiyor. At B4, vezir istedi ve J2'ye baskı uyguluyor. Vezir F1'in kontrolünü bırakırsa Jack Miller kale F1 hamlesiyle mat eder. Vezir E2, vezir tehditten çıktı ve F1 karesini kontrol ediyor. At alır C2. Kaleyi isteyerek geldi. Tal atı alırsa vezir alır C2. Siyahlar kale F1 hamlesiyle oyunu kazanırdı. Nerede kalmıştık? At alır C2. E6 alan kazandı ve veziri istedi. Bu konumda siyahlar oyunu kazandıran tek fikir var. Vezir C6. Örnek bir devam yolu olarak kale D1, D4. Atı ister ve vezirin çaprazını açar. Kale F2 inme tehditleri var. Bilgisayar bu konumda atı bırak diyor ve şah G1 hamlesini öneriyor. Şah G1, kale F2. Siyahların kazancı götüren bir yatağı var. Nerede kalmıştık? E6. Jack Miller oyuna vezir D6 hamlesiyle devam ediyor. Vezir tehditten çıkıyor ve Tal'in kazanan tek hamlesi var. At B5. Veziri istedi. Vezir E5. Tal arka sıradaki zayıflığını hatırlatıyor. Vezirini feda ediyor. Ama bu vezir alınırsa vezir alır E5'e, kale F1 bir hamlede mat eder. H4. Bu sefer de Tal vezirini feda ediyor. İki tarafında mat tehditleri var. En basit hata oyunu rakibe teslim eder. Tal H4 hamlesiyle şahını hava deliği açtı. Jack Miller vezir alırsa vezir alır E2. Tal at alır C7 hamlesiyle mat ederdi. Nerede kalmıştık? H4. Vezir G3. Vezir istekten çıktı. Kale F2 inip hem vezir hem matı isteyecek. Kale D1. Tal kendisine üstünlük veren tek hamleyi buluyor. Kale alır D5 sonrasında kale D8 tehditleri gündeme gelecek. Ama bakalım Miller fırsat verecek mi? Kale F2, vezir ve G2'den matı istedi. Her şeyin sonuna geldiğinizi sanırsınız. Umut bitmiştir. Tahta sessiz, elleriniz çaresizdir. Artık geri dönüş yok dersiniz ama tam o anda tahtada bir mucize belirir. Rastgele değil, bir feda, bir kurban, belki de son bir hamleyle gelen bir uyanış. Bu hesaplanmış bir mucizedir ve satrancı sadece bir oyun olmaktan çıkarır. Vezir alır F2 çift ünlem. Tal gerçekten ne yapıyorsun? Bu nasıl bir vezir fedası? Tamam anladık. Vezir alır F2 yapılırsa at alır C7 şah çeker. Şah F8, E7, şah F7'ye giderse E8 sürüp vezir terfi eder ve mat ederdi. Şah G8 oynandığında da Tal yine E8 sürüp vezir terfi edecek. Vezir alır F2 hamlesine geri dönelim. Fil alır F2, vezir alıyor. Bu konumda bilgisayarın birinci hamlesi Tal'e artı 5 veriyor. İkinci hamlesi ise eksi 6 veriyor. Kale alır D5. D5'i aldı. Kale D8 inip mat etmek istiyor. Mata çare var mı? Vezir alır H4. Bu sefer de Jack Miller vezirini feda ediyor. Mata oluşturan fili değişmek istiyor.
Fil alır H4, veziri alıyor. Fil alır H4. Miller mat tehdidinden kurtuldu ama materyal olarak geriye düşüyor. At alır C7. C7'yi alıyor ve şah çekiyor. Şah F8, kale F5, şah çekiyor. Fil F6, araya taş kapatıyor. Kale D5, kalesini açık D dikeyine getirdi. A5, vezir kanadından alan kazandı. Yapılacak fazla bir şey yok. Kale D7, kale F7 gelmek istiyor. At B4, A2 istedi. Fırsat bulursa belki at C6'ya savunmaya dönebilir. Kale F7, şah çekiyor. Şah G8, zorunlu ve Tal'den mükemmel bir kale fedası geliyor. Kale alır F6. Fili aldı, bu kale alınırsa G alır F6, E7. Tal'in vezir terfi etmesi engellenemez ve oyun mata giderdi. Kaldığımız yerden oyuna devam edelim. Kale alır F6, at C6. At savunmaya dönüyor. E7'yi kontrol ediyor. Kale F7, kalesini istekten çıkarıyor ve E7 sürüşünü destekliyor. G6, Tal E7 sürüyor ve Jack Miller oyunu terk ediyor. Miller burada şah alır F7 hamlesiyle kaleyi alırsa Tal E8 sürer ve vezir terfi eder. Bu konumda at alır E7 yapılırsa Tal kale alır E7 ile atı alır ve devamında rahatça oyunu kazanırdı. Analizi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.